Herkese merhaba. Bugün gayri safi milli hasıla rakamlarını aldık. Dördüncü çeyrek rakamları geldi ve Türkiye ekonomisi dördüncü çeyrekte %3.0 büyüme performansı gösterdi. Konsensus da zaten bu yöndeydi. O yüzden de konsensustan çok ayrıştığını söyleyemeyiz büyümenin. Ve bununla beraber de yılın tüm çeyreklerinin büyüme rakamlarını aldığımız için 2024 büyümesi de belli oldu. Yıllık 3,2 oldu ki bir önceki yıl %5.1'di. Yani bir önceki seneye göre bir yavaşlama var. Bu da zaten çok beklenen bir yavaşlamaydı. Biliyorsunuz 2024 yılında Türkiye ekonomisi sıkı para politikasıyla beraber yüksek faizle tekrardan ekonominin yavaşlamasına neden oldu. Bu durumda aslında büyümenin 3.2 olarak şekillenmesine neden oldu. Aslında biz sene başındaki büyüme tahminlerimiz bunun da altındaydı ama ilk çeyrekteki büyüme çok kuvvetliydi, hatırlayacak olduğunuz gibi %5'lerin üzerinde bir büyüme vardı. Ancak büyümenin ikinci ve üçüncü çeyrekte yavaşladığını gördük ama dördüncü çeyrekte tekrardan bir ivme kazandığını görmüş olduk ki ikinci ve üçüncü çeyrekte üst üste daralan ekonominin bu çeyrekte %1.7 civarında büyüdüğünü görmüş olduk. Ve bunun neticesinde de 2024 yılını %3,2 büyümeyle kapatan Türkiye ekonomisi TL'deki reel değerlenmenin de katkısıyla beraber kişi başı gelirini 15.500 dolar seviyesine kadar yükseltmiş oldu. Yüksek gelirli ülkeler grubundayız aslında kağıt üstünde ama bunun içinde tabii mültecileri katmıyoruz. Çünkü bu ülkedeki toplam nüfusu bölerken sadece içerideki Türk nüfusunu bölüyoruz. Aslında burada yurt dışına gelen mülteciler de var. Onların da dahil edilmesi lazım. Böyle baktığınız zaman tabii kişi başı gelir bu kadar yüksek olmuyor. Bununla beraber tabii dolar enflasyonunu da hesaba katmak gerekiyor. O yüzden de şu anda teknik olarak yüksek gelir grubundayız ama aslında işleyiş olarak bunun çok daha altındayız. Zaten bu günlük hayatta da hissediliyor. Büyümenin kompozisyonlarına baktığımız zaman hane halkı tüketimi tarafında %3,9'luk bir büyüme var. Geçtiğimiz seneye, geçtiğimiz aya göre aslında çeyreğe göre bir parça bir ivmelenme olduğunu görüyoruz. Ama bizim beklentimiz çok daha yukarıda gelmesiydi aslında %5'lere doğru yaklaşmasıydı. Çünkü hem konut satışlarında hem otomotiv satışlarında hem de perakende satışları tarafında çok ciddi bir şekilde ivmelenme olduğunu görmüştük biz dördüncü çeyrekte. Ama rakama baktığım zaman birazcık daha beklentimizin altında kalmış olduğunu gördük. Ama buna karşın yatırımlar tarafında %6.1'lik bir büyüme var. Ki bir önceki çeyrekte 0.1'lik bir daralma vardı. Ki biz bunu dördüncü çeyrekte de buna benzer bir rakam gelmesini bekliyorduk. Niye? Çünkü sanayi üretimi tarafında aslında sermaye malı üretimi rakamlarını biz görebiliyoruz ve bu sermaye malı üretimi rakamlarında biz aslında net bir büyüme görmüyorduk. Hatta dördüncü çeyrekte bazı aylarda daralma olduğunu da görmüş olduk. Ama buna karşın dördüncü çeyrekte büyüme rakamında bu rakamın 6.1 civarında bir büyüme performansı gösterdiğini görüyoruz. İnşaat yatırımları %9.7 civarında büyümüş durumda. Çok güçlü bir rakam.
Bununla beraber makine teçhizat yatırımının da iki çeyrektir üst üste daralıyordu bu taraf. Bu tarafın da pozitif bölgeye geçtiğini gördük ve yıllık bazda 4.2'lik bir büyüme performansı sergiledi. Yani aslında hane halkı tüketiminin biraz beklentilerimizden düşük. Buna karşın yatırımlar tarafının beklentilerimizden yüksek geldiği bir çeyrek olmuş oldu. Bununla beraber yılın ilk üç çeyreğinde dış talep aslında büyümeye pozitif katkı vermişti ama bu çeyrekte hem ihracat tarafı yıllık bazda daralırken hem de ithalat tarafının yıllık bazda büyümesi ki ithalat büyümeye negatif olarak yansıyor. Bunun büyümesiyle beraber dış talebin büyümeyi aşağı yönlü çektiğini ve 0.7 puanlık aşağı yönlü bir etkisi olduğunu görmüş olduk. Tabii ki ekonomi bir anda iç tüketim hızlanmaya başladığı zaman ithalatın tekrardan arttığını görüyoruz ve bu kompozisyon aslında tam da talep ettiğimiz bir kompozisyon değil. En iyi kompozisyon nasıl olur? Dış talep katkısının pozitif olduğu, yatırımların çok pozitif olduğu ve iç talebin de görece ılımlı seyrettiği bir kompozisyon aslında istenen bir kompozisyon olur. Ama şu anda oraya ulaşmakta biraz zorluk çekiyoruz. İşte dış talebi pozitif yapsak bu sefer iç talep çok zayıflamış oluyor. Buna karşın dış talep negatif olunca işte yatırımlar iyi oluyor. Yani bir şekilde onu tam olarak kompozisyonu istediğimiz gibi sağlamış durumda değiliz. 2025'te nasıl bir kompozisyon olacak? 2025'te de yine dış talebin katkısı sınırlı bir şekilde negatif olacak gibi gözüküyor. Yatırımlar tarafı bir parça daha destekleyici olacaktır gibi düşünüyoruz ama asıl destekleyici olan yine hane halkı büyümesi, yani iç talep büyümesi olduğunu söyleyebiliriz. Sektör olarak baktığımız zaman ise burada sanayi sektörü iki çeyrektir daralıyordu. Bu çeyrekte 1.4 puan büyüdüğünü, %1.4 büyüdüğünü gördük. Yine tarım tarafında %4'ü aşan bir büyüme vardı. İnşaat tarafının %8.7 büyüdüğünü gördük ki bu sene inşaat 2024 yılında çok güçlü performans sergiledi. Fakat 2025 yılına baktığımız zaman deprem harcamaları 2025'te bir parça daha az olacak gibi gözüküyor bütçedeki rakamlara baktığımız zaman. Bu da tabii ki bize 2025 yılında inşaat katkısının sanki negatif bölgeye geçebileceğini, buna karşın sanayinin ise daha fazla pozitif sağlayarak aslında yine dengeli bir büyüme görünümü sağlayabileceğini gösteriyor ve son olarak da hizmetler tarafında %3.2'lik bir yıldan yıla büyüme görmüş olduk. Şimdi tabii 2025 yılı büyümesini konuşmak lazım. 2024 yılında %3.2'lik bir büyüme vardı ama dediğim gibi ilk çeyrek çok kuvvetliydi. Sonraki çeyreklerin bir parça daha güçsüz olduğunu görmüştük. 2025 yılına girerken de geçtiğimiz senenin yüksek bazı nedeniyle muhtemelen bu senenin ilk çeyreği zayıf bir bazda büyüyecek. Sonraki çeyreklerde ise daha hızlı bir büyüme görürüz diye tahmin ediyoruz. Yine bizim aslında tüm yıl için büyüme tahminimiz 3.2, yani 2024'te benzer bir büyüme görünümü olacakmış gibi gözüküyor. Ama bu sefer geçtiğimiz sene yukarıdan aşağı yönlü bir grafik varken, yani ivme kaybeden bir büyüme görünümü varken şimdi tam tersi ivme kazanan bir büyüme görünümü olacaktır diye tahmin ediyoruz. Tabii burada faizlerin indirilmesi önemli bir etmen olacaktır diye düşünmekteyiz. Bununla beraber küresel ortamında ikinci yarıda birazcık daha hız kazanmasını ve dış talebe katkıda bulunmasını bekliyoruz. Özellikle Avrupa kaynaklı ihracatımız bir parça daha iyi olabilir. Bu da bir parça dış talebin beklenenden daha da iyi bir performans sergilemesini sağlayabilir. Net nette 3.2 gibi bir büyüme tahminimiz var. TL'nin de reel olarak değer kazandığı bir ortamda gayri safi milli hasıla 1.5 trilyon dolara kadar ulaşabilir. Yine kişi başı gelir de 17 bin dolarlara yaklaşabilir diye tahmin ediyoruz şu anki öncü tahminlerimize göre. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videoda görüşmek üzere.